Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Rabbim cümlenize sağlık, sıhhat, afiyet versin. Hanımlar, çantamızı bir, iki, üç, dört, beş sıraya kadar ördüm. sekiz artırmaya kadar arttırdım. Ee, bir önceki videomda yapılışı ve anlatımı var. Şimdi biraz daha artış yapıyoruz. Farklı bir artış yapıyoruz. Ee, makrome ipiyle şöyle dört numara ve üç numara tığla örebilirsiniz. Şimdi bunu başına doladım. bir, iki, üç, dördüncüye ya da üçüncüye şöyle batacağım. Şöyle ikili trabzan yapıyorum. Buraya beş tane ikili trabzan. Her bir yuvasına beş tane. Şimdi bunu buraya sabitliyorum. Bakın, başına doladım. Sabitledikten sonra bir, iki, üçüncüye batıyorum. Burada biraz daha fazlalaştırıyoruz. Yukarıya doğru genişlemesi için. bir, iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Şimdi buradan tekrar buraya ara boşluktan batıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi bir, iki, üçüncüye batıyorum. Başına doladım. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Bu sırayı altıncı sırayı bu şekilde tamamlıyorum. dört ve beş. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Başına doladım. bir, iki, üçüncüye batarak ikili trabzan. Şimdi ikinci sırasında bunun, yani beşlerin ikinci sırasında altı yapacağız. Bu şekilde büyüteceğiz gene. bir, iki, üç battım. Başına doladım. Üçüncüye. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Sıra başına kadar geldim zaten. dört, beş. Şimdi bir, iki, üçüncüye battım. Başına doladım. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Bu sıramızı bu şekilde altıncı sıramızı tamamladım. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
bir, iki, üçüncüye batıyorum ve battığım yere kadar beşliğe kadar geldim. Şimdi buradan şöyle batıyorum şuraya. üç, dört, beş. Şimdi buraya tam ortaya batıyorum. Ortalayacağız burayı. Bakın bu şekilde bir genişleme oldu. Bu sıraya da beşli olarak gidelim. Şimdi tam bu ortadan tekrar trabzanlarımı beşli olarak yapıyorum. bir, dört, üç oldu. dört. İki sırada bir artırma işlemi yaptım zaten. Bunda iki sırada bir artırma işlemi yapacağım. Gördüğünüz gibi ortalara batarak beşli olarak bu sırayı da tamamlıyorum buraya kadar. Yani şuraya gelene kadar. beş. Ortalı batıyorum. Tamamlayıp geliyorum. Bu sıramı da buraya kadar. Şimdi bu sıramızda altı şey, e, altılı yapacağız artık. İlk sırada bir beş sıra yaptım. beş şey yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi altılı olarak devam edeceğim. Arttırma işlemine devam ediyorum. üç ara boşluklardan batarak dört, beş, altı. Şimdi tam ortaya batıyorum. Başına doladım. Tekrar şu boşluklardan batarak altı trabzan yapıyorum. Arttırmış oluyorum. Bunu da iki sıra yapacağız bu şekilde. Ondan sonra yedi sekiz olarak çantamın büyüklüğüne göre ayarlayacağım. Üçüncüye battım. Tekrar orta kısımdan örüyorum. Bunu da iki sıra örelim. Altılı trabzan olarak.
bir, iki, üç battım. Sıra başına kadar bunu da iki sıra örüyorum. Şimdi hanımlar ben e, bu sırada bitiriyorum çantamı. Siz daha da büyük yapma yapın. E, daha da büyük yaptığınızda daha da güzel, hoş duruyor. İki sıra mesela altı yaptığımızda iki sıra daha yedi yapın. İki sıra daha sekizde bitirirsiniz. O zaman daha da güzel ve geniş durur. Bakın şu şekilde ben ona zincirli askılar yaptım. Şöyle bir tane yaptım. Bir tanesini beraber yapacağız. Şuradan geçiriyorum tam orta kısımdan. Şuradan, pardon. Şu ön kısımdan çekeceğiz. Bunu çekiyorum. Buna kocaman bir düğüm atıyoruz buradan. Bakın bu şekilde. Bunu da buradan tam ortalı olarak ya buradan çekeceğim ya buradan. İki tane olacak burada. İki, iki defa da düğüm atabilirsiniz. Bakın bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi o boyutlarda zincir çekeceğim. Şöyle uzun bırakıyorum biraz ipimi. Şöyle iki, iki renk ip kullandım. İkisi de aynı boyutlarda. Şöyle zincir çekerek o boyuta getirdim de diğer yan tarafına, yani bu tarafa takacağım. İster kolunuza takın, ister elinizde götürün. Küçük sepet ve çanta daha da geniş yapabilirsiniz. Ben burada sonlandırıyorum çünkü. Sıra başına kadar bütün hepsine, hiç o kenar oyası falan yapmanıza gerek yok. Zaten kenar bu şekilde oyalı gibi oluyor onu. Daha da büyük duracak kenarında yukarıda. Şimdi ben bunu hepsini örüyorum. O ebatlarda sayısını aynı yapın ya da ölçülerini aynı yapın.
Bakın bu şekilde iki ipi birbirine getirdiğinizde renk değişimi olacak. Bakın bu şekilde. Sıra başına kadar örüyorum. Yani sıra başına kadar dediğim şu zincirimin ebatına kadar. Şimdi kesiyorum artık uzun bir şekilde bunu da. Kestim. Karşılıklı ipleri bağlıyorum. Tekrar şöyle yapacağız. Karşılıklı gelsin iplerimiz. Bunları da bağlıyorum. Şöyle biraz büyük getirin düğümünüzü. Şimdi burada karşılıklı bağlayacağız. Şöyle. Bakın bu şekilde ayarladım. Bunlar da püskül gibi kalabilir ya da kesebilirsiniz sonra. Bakın bu şekilde çantamın şeyi, görünümü, ebatı bu şekilde olacak. Plaj çantası daha büyük olarak yapabilirsiniz. Günlük kullanım için yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şuraya bir kere daha bağlayacağım. Şurası biraz uzun olmuş. Bağlayarak ayarlayabilirsiniz.
Şimdi oldu. Bakın bu şekilde hanımlar. Çok güzel bir çanta oldu. Ben çok beğendim. Evet, biraz daha büyütürsem ben kendim de kullanırım bunu. Şimdi çok vaktim yok. Onun için biraz daha büyütürüm ben bunu. Yani üç sıra daha yapsam, bu altılı olduğu için yedili sekizli yapsam yeterlidir. İki sırada bir oluyor zaten. Gerçekten çok güzel oldu. Bakın iç kısmı da bu şekilde. Şimdi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı, beğeni ve paylaşım yapmayı unutmayın.